Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Whack Your Neighbor oynuyoruz. Whack Your Neighbor oynuyoruz. Bir tür komşu eziyeti gibi bir şey sanırım. Evet, hemen başlayalım. Şu an barbekü yapıyoruz. İçeceğimizi içiyoruz. Köpeğim, bu bizim köpeğimiz sanırım. Evet. Evet, sevdiğimize göre bizim köpeğimiz. Ama komşu nerede? Komşu, evet. Geliyor. Evet, geldi. Köpeğimiz sanırım bahçesini kirletmiş. O yüzden bize kızıyor. Evet, o yüzden bize kızıyor. Oyuna geçelim. Şöyle seçebiliyoruz. Şu hortumu merak ettim. O yerdeki şey nasıl ona batmadı? Onu anlamadım. Oo. Oo. Hortumu sanırım bağladı. Sonra musluğu açarak su doldurdu ve adam patladı. Öbürlerine de bakayım hemen. Şunu seçelim.
Kız. Kurulu bir tuzak varmış orada. Tahmin etmiştim zaten o yapraklardan. Ve tuzağın altında dikenler, diken değil ya. Büyük sivri şeyler var. Küreyi aldı. Bir de gömüyor. Bir de üstünü kapatıyor. Ne tür bir psikopat artık onu ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hemen geçelim. Başka bunu kullanabiliyoruz. Tokat attığı için bize sinirleniyor. Silahını almaya gidiyor arkadaşlar.
Oh!
Tabii silahını almaya giderken de direkt ona basıyor.
What?
O bir de daha çok vuruyor.
Oh!
Eziyet, komşuya eziyet oyunu da diyebiliriz sanırım buna ya. Baksanıza. Gerçekten arkadaşlar. Evet, şöyle tekrar bir şuna tıklayalım bir de.
Huh?
Bu sefer bir şey yapmayacak herhalde. Baksanıza, ikram ediyor.
Huh?
Evet. Alıyor yani, şu anlık bir şey yok. Köpek adamın elindeki sosisi yemek için adamın kolunu kopardı mı?
Woohoo!
Evet. Adamın kolunu kopardı.
Oh, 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 oh.
Ve hala köpek bırakmadı arkadaşlar.
Mm.
Gerçekten bu eziyet oyunu ya. Komşuya nasıl eziyet yapılır yani. Şurada bir pencere var. Ona bakalım. Camı açtı.
Huh? Huh?
Camı kapatacak kafasına.
What? Ouch!
Oo, bir kere de yapmıyor.
Oh! Oh! What?
Dediğim gibi eziyet oyunu bu ya.
Yeah!
Of.
Kafası buradan geldi. Garajın oraya çıktı kafası. <coughs> Harbiden eziyet oyunu yani. Şurada çim makinesi, şu çöp kutusu var. Ama bunun canını yakması gerekmiyor muydu? Çöp kutusuna benzin dolduruyor ve yakacak. Evet. Anlaşılan yakacak yani. Evet, dediğim gibi yaktı. Adamın kafasını çöp kutusuna soktu ve yaktı. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Başka köpek var. Köpeği bir de deneyelim. Köpek sinirlen. Köpek de adama saldırdı. Köpek adamın kafa derisini mi çıkardı? Evet. Bir de yiyor ya. Psikopatız biz şu an. Herhalde. Oyuna bakılırsa. Şurada burgerle içecek var. İçecek değil o sanırım. Evet, içecek değil. Acı biber sosu. Evet, acı biber sosu. Adam içecek istiyor. Fakat bizimki sadece gülüyor. Hemen geçelim. Şurada barbeküye onu denemiştik. Yanlışlıkla ona yine tekrar tıkladım. Barbekü ızgarasıyla ilgili mi bir şey bu?
Evet. Kafasını basacak. Bas. Ya ah. Ya abi ben bu oyunun başına artı 13 yaş koyarım ya. Ben bu oyuna artı 13 koyacağım. Bu ne ya?
Hmm.
Türlü türlü eziyetler. Bir daha yaktı. Şu ağaca da bakalım. Ağacı kesiyor. Adamın üstüne devrilecek. Evet, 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 evet. Adamın üstüne devrildi. Ya.
Huh? Hmm.
Onlar, o ne?
Huh?
Otları düzeltme bıçağı sanırım. Ay makası pardon. <coughs> Kesecek miyiz? Evet, adamın kafasını kesecek. Kolunu da kesti. Başka neler var? Ağaç var.
Yeah.
Elmayı bir deneyelim.
Hmm. Hey. Hmm.
Kafasına koydu. Elmayı mı vuracak? Elmayı vurmayacak.
Ama adam neden elmayı kafasına koymasına izin veriyor ki? Onu anlamadım. Elmayı neden kafasına koymasına izin veriyor? Anlamış değilim. Şurada şişe var adamın elindeki. Adamın kafasında kırdı. Adamın yüzünü parçalıyor şişeyle. Gerçekten böyle bir şeyi. Başka şu çim biçme makinesi kaldı herhalde. Adamın kafasında yine şişeyi kırdı. Şu neden batmıyor hala anlamış değilim. Hep üstüne düşüyor adam. Ya böyle işkence oyunu da. Böyle oyun da olmaz ki daha doğrusu. Hala kesmeye devam ediyor. Ne tür psikopatız biz ya. Bir de gülüyor. Evet, şu var bir de. Sadece bir vuruşta da kalsa keşke. Kafasına vurup ya hayır. Kafasına resmen yerleştirdi onu ya. Hemen hızlıca geçelim. Onu denedik. Burada evet bu var.
Huh?
Nope. Yeah.
Of.
Ouch!
Hey, hop. <laughs>
Adamın kafasını böldü resmen. Parça parça ayırdı yani adamın kafasını. Onu denedik.
Kakababa.
Kürek var şu. Onu sapladı boğazına ya. Ya. Gerçekten çok kötü ya. Ne aldı? Bir de çiçek ekti. Arkadaşlar ben daha fazla oynayamayacağım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.